Saygı, sevgi, şeylik fazlaydı, tanıyorlardı. Şimdiki gibi değil tabii yani. Şimdi çok yerden değişik insanlar geldi. Şimdi o zaman Kasımpaşa'nın hemen hemen yerlisi birbirini iyicene tanıyordu yani.
Basınca başlar.
3 ve 5, 3 adım 5 adım bir yerden birbirini tanıyordu, selam veriyorlardı, görüşüyorlardı, saygı vardı.
Sorudan itibaren başlar.
Büyük küçükten dolayı. Şimdi öyle değil. Şimdi buradan eve gidene kadar mesela çok kişiyle karşılaşıyorsun ama 10 kişiye ya selamlaşıyor, ya selamlaşmıyorsun.
Evet.
Bir de yabancı çok oldu burada. Mesela size Kasımpaşa dediği zaman hemen hemen %80'i birbirini iyicene tanıyor. Şimdi Tophane'den geldi, nereden geldi? Karman karışık yani bir sürü problem var.
Şimdi başlatıyorsun, başlatalım mı? Sen devam et. Kesin.
Bu.
Şimdi abi ilk geldiğinden bugüne kadar böyle bize mekanın, en azından Kızılay Meydanı'nın böyle bir şeyini açıklar mısın?
Hani.
Mesela önceden şu şekildeydi, bu sonra böyle oldu.
Şimdi eskiden tabii şöyle bir şey vardı.
İlk Cuma pazarı varmış mesela.
İlk orası tabii 1900 Cuma Pazarı çok eskiydi.
Evet.
Mesela çok tarih yani 100 senelik mevzu vardı Cuma Pazarı'nın. Ondan sonra orada işte dükkanlar yapıldı. 1986'da Turgut Özal'ın rahmetlinin döneminde.
80.
Tabii orada dükkanlar yapıldı. Biz burada oraya gittik yani. Kızılay Meydanı dükkan. Ama bizden önce şey vardı.
Aha.
Halk tanzimi vardı.
Ha, hakikaten.
Halk tanzimi vardı bizden önce. Halk tanzimi kaldırıldıktan sonra o halk tanzimi döneminde şeyler vardı biliyorsun. Sanayi kıtlığı vardı, aygaz kıtlığı vardı. İşte gece kuyruklar falan vardı gece.
Kuyruğa falan giren insanlar.
Millet 3'te 4'te gelip kuyruğa giriyordu mesela o şekilde. Ondan sonra orası kalktı. Tanzim kalktıktan sonra bizim dükkanlar burası, bu çarşı yıkıldı. Oraya geçti. Belediye yaptı yani.
Evet.
86'da işte 2003'e kadar biz oradaydık meydanda. 2000.
Yıkılması hakkında ne düşünüyorsun abi?
Valla yıkılma hakkında şöyle bir şey düşünüyorum. Ben şimdi de söylüyorum, o zaman da söylüyorum. Her zaman da söylüyorum. Bu Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı vardı Kadir Topbaş şu anda. O zaman da Beyoğlu'ndaki.
Evet.
Onun bir iki tane yeri var işte. Dükkanı falan vardı karşıda. Arkada bizim arkamızda sandika şeyi vardı. Türk İş Gemi Sendika binası vardı.
Evet.
Orayı belediye aldı. Belediye şey yaptılar orayı. İşte bu ne diyorlar şimdi? Satış yeri işte ya böyle bir şey alışveriş merkezi gibi, artı bir de şey elektrik, su, doğalgaz bilmem ne falan vesaire şeyler orada yerlerini yaptı.
Alışveriş yeri gibi yaptılar. Evet. Ödeme yerlerini yaptılar.
Kadir Topbaş Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra o binayı aldı. O da belediye geçti. Ondan sonra da sıra bize geldi. Biz de kaldırdılar. İşte ana caddede bir yer yapacağız falan dediler. Yer yaptılar ama tabii kimse gitmiyor. Şimdi ailenin gitmediği yerde alışveriş olmaz.
Aynen, kimse gitmedi. Dağıldılar.
Biz gitmedik oraya tabii. İşte Kasımpaşa'nın büyük çarşısı bozuldu yani.
Aynen öyle.
Açıkçası bu. Yani eskiden Kasımpaşa çarşı dediğim zaman Kasımpaşa herkes parmakla gösteriyordu tabii.
Kızılay Meydanı olarak bilirdi.
Yok büyük burası. Burada gitti Kızılay. Kızılay'da bitti. Balık çarşısı bitti.
Evet.
Hepsi bir yere dağıldı yani. Şu anda köşelerde orada burada işte devam ediyoruz.
Şu an aynı sıcaklık olmadığını söylüyorlar mesela.
Mevzu bu.
Tophane'den insanlar geldi, güven bozuldu diyorlar.
Tabii doğru. Şimdi tabii şimdi eskiden biz ne diyoruz bak şimdi burada eve gidene kadar binada olsun orada olsun komşular birbirine kapılarda oturuyordu, konuşuyordu, muhabbet ediyordu. Şimdi öyle değil. Şimdi korkuyorsun yolda yürüme bir şey söyleyemiyorsun. Bak karşılık veriyor hemen. Yani Tophane'de gelen var, işte Akdürek'te gelen var, başka yerlerde gelen var. Eskiden Kasımpaşa çok iyi. Kasımpaşa şu anda bozuldu, doğru söylüyorlar. Hani yine eski şeyler var, insanlar falan şey ama tabii eski gibi değil yani birazcık daha dengesi bozuldu yani.
Peki bu mesela sizin gibi başka mesela daha köklü balıkçılar mesela nerede var? Bir şey galiba şurada var.
Mesela şu köşe başında orada da var. Hacı'nın yeri var. O var. Başka ne diyeyim? Başka da yok hemen hemen. Gerçi de sonra oldu yani. O meydan sonra oldu, şurası sonra oldu. Yani balık çarşısı bitti yani Kasımpaşa'da.
Evet. O bittikten sonra çok da uzağa dağılmadınız aslında.
Ne?
Yine etraf hani siz buradasınız.
Ya etrafa sağa sola gitti geldik ama işte tabii yani oradan yap burada yap olmadı.
Aynı şey olmuyor değil mi?
Şimdi millet nereye dolaşıyor? Millet çarşı arıyor. Mesela Beşiktaş'ta ne diyor? Beşiktaş çarşısı.
Hı hı.
Çarşı diye geçiyor. Çarşı esnafı.
Evet.
Kasımpaşa'da öyle bir çarşı kalmadı yani. Eskiden ne vardı? Mesela burada boydan boya şuraya kadar çarşıydı. Kasımpaşa çarşı dedim mi? Eyüp'te geliyordu, işte Fatih'te geliyordu, Beşiktaş'ta geliyordu, Mecidiyeköy'de geliyordu, efendime söyleyeyim ne bileyim. Geliyordu da geliyordu. Şimdi yok öyle Kasımpaşa'nın öyle güzel bir çarşısı yok yani. Balık üzerine. O da ne? Bizim belediyenin şeyi, yanlışlıklar işte.
Evet, kesinlikle doğru.
Güzel bir balık çarşısı Kasımpaşa'da olması gerekiyordu. Yapmadılar. Bak mesela o kimin yani o zaman çok iyiydi. Orada dükkanlar vardı. Kim var ya?
Evet evet.
Kim yoktu o zaman. Orada güzel bir boşluk yer vardı. O zaman biz böyle dedik ki burayı şey yapalım.
Oraya.
Tabii oraya bir çarşı yapalım. O çok güzel yani kapalı. Üzerinde içinde bir havuz. Su akma şeyi falan. Yok dediler işte götürdü oraya attılar. Yani açıkçası şunu söyleyeyim mi? Osman Köklü'nün binasının ortaya çıkması, İş Sendikası'nın yerini belediyenin o bina ortaya çıkması için, Kadir Topbaş'ın binasının ortaya çıkması için hep bunlardan meydana geldi.
Kendilerine gelir yaptılar.
Buranın yani kendilerine rant yaptılar.
Aynen öyle.
Ortalığı karıştırdılar, kaldırdılar yani. O kadar millet de ekmeksiz kaldı yani.
Evet. Siz de o şekilde etrafa dağıttılar.
Tabii yani ben 1970'te beri ben Kasımpaşa'da orada 3 tane dükkan vardı bende. Bana tuttu orada 3 metrelik bir dükkan verdi. Ben 3 metrelik dükkanda ne yapacağım ya?
Aynen öyle.
Pişirecek miyim? Efendim canım.
Donanma Caddesi neresi? Donanma.
Ha?
Kasımpaşa'da öyle bir yer yok abi.
Tamam. Sormak istediğiniz sor.
Ben duymadım. Donanma Caddesi diye bir yer yok Kasımpaşa'da. Ha bu babacığım işte.
Anladık abi.
Amaç bu yani.
Hı hı.
Başka anlatmak istediğin bir şey varsa, sormak istediğin bir şey varsa ben teşekkür ederim.
Abi çok teşekkür ederiz sana bize yardım ettiğin için.
Sağ ol canım benim. Hadi canım sağ ol.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederiz.
Hayır bunu ders için mi kullanıyorsun?
Evet abi, ders kullanıyoruz.
Tamam güzel, güzel. O yani Kasımpaşa'nın şeyi bu.
Çok teşekkür ederim.
Baban da biliyor bu şeyler falan. Bayağı eski şeyler var da daha detaylı şeylere pek girmiyoruz yani.
Evet. Sağ ol abi, çok teşekkür ederiz.
Hadi tamam canım hadi.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Hadi sağ ol.